Merhaba ya da gamarcoba. Sanırım artık ben bu kameraya iyice alıştım. Bugün de size çok farklı bir hikaye anlatacağım. Daha doğrusu bir efsane anlatacağım. Çünkü YouTube camiasında eğer abone sayınız 100, 200, 300 gibi sayılara denk gelirse bir özel video yapmanız gerekiyormuş. Ben de 200'ü geçtim ama yeğenimin uyarısıyla normalde anlattığım konulardan farklı bir konu anlatmaya karar verdim. Bir tarih öğretmeni olunca da bizim hayatımızda çok hikaye var. Özellikle eski inanışlarla ilgili, insanların yaratılışıyla ilgili çok keyifli hikayeler var. Ben de dedim hep böyle durumlarda, yani özel video yapmam gerektiğinde her seferinde farklı bir kültürün, farklı bir inancın, farklı bir coğrafyanın yaratılış hikayesini anlatayım. Eminim çok keyif alacaksınız. Ve tabii ki ilk önce Türklerden başlıyorum. Son derece keyiflidir. Ama şöyle bir sorun bütün efsanelerde var. Türklerde biraz daha fazla var. Çünkü çok uzun süre göçebe yaşayan bir topluluk olduğu için Türkler, bu efsanelerin yazıya aktarılması son derece geç olmuş. Dolayısıyla da epey bir değişime uğramış. Yani aynı efsaneyi çok farklı versiyonlarda görebiliyorsunuz. Ben en hoşuma gideni ya da en aklıma yatanı anlatacağım size. Evet, şimdi hazırlanalım ve efsanemize geçiyoruz. Hiçbir şey yoktu demeyelim, su vardı önce. Yani henüz dağlar, ovalar, dünya, şu bu yokken evrende sadece su ve tanrılar vardı. En büyük tanrının adı Kuday, ondan daha alt düzeyde bir başka tanrı olarak da Ülgen'i görmekteyiz. Ve Ülgen çok canı sıkılıyor, çok canı sıkılıyor. Yani hiçbir şey yok yapacak, hiçbir şey yok eğlendirecek onu, sadece su var. Ve Ülgen de bu arada kaz şeklinde ve kaz olarak ne yapıyor? Uçup duruyor o suyun üzerinde. O böyle sıkılırken suyun içerisinden Ak Ana çıkıyor. Ak Ana bir kadın tanrıça ve suda yaşıyor. Aslında Türkler gibi birçok kavmin erken dönemlerine baktığımızda hep böyle bir anaerkillik atfı görmekteyiz. Çünkü Ak Ana Türk mitolojisinde yaratma gücüne sahip olan tanrıça. Yani kadınlara daha bir üstün motifin verildiğini görmekteyiz ya da rolün verildiğini görmekteyiz. Ve Akana diyor ki Ülgen'e, madem canın sıkılıyor, istediğin şeyleri yaratabilirsin. Bu senin elinde olan bir şey diyerek yol göstericilik yapıyor. Aa evet diyor ya Ülgen, hemen kendim gibi bir suret yaratayım diyor ve bir kişiyi yaratıyor. Bu kişi daha sonra Erlik adını alacak. Ben karışıklık olmasın diye şimdiden itibaren Erlik diye bahsedeceğim ondan. Erlik'i yaratıyor, o da kaz. İkisi birlikte uçuyorlar.
Çok güzel, eğleniyorlar, sohbet ediyorlar, odur budur derken bir süre sonra Erlik konumunu sorgulamaya başlıyor. Diyor ki niye ben senden daha aşağıda uçuyorum? Aynı düzeyde niye uçmuyoruz? Ülgen diyor ki ben yaratanım, sen yaratılansın, dolayısıyla biz eşit değiliz. Aynı şeyde, aynı düzeyde uçmamız mümkün değil diyor. Öyle mi diyorsun diyor Erlik ve kanat çırpmaya başlıyor. Kanat çırpınca suyu dalgalandırıyor ve dalgalanan sular Ülgen'i ıslatıyor ve bununla da yetinmeyerek Ülgen'le eşit düzeyde uçmaya başlıyor. Yani bir nevi Tanrı'ya karşı çıkmış oluyor. Tanrı Ülgen de onu cezalandırmak için suya batırıyor. Bazı kaynaklarda da nazara uğrattı diye, hani nazara uğratarak suya batırdığı söyleniyor ki eski Türk mitolojilerinin hepsinde nazarla ilgili birçok anlatı görmekteyiz. Yani eskiden beri var olan bir durum nazar olayı. Neyse, Erlik suya batınca kurtar beni, affet beni diye yalvarmaya başlıyor Ülgen'e. Ülgen de tamam seni kurtarıyorum ama asla eskisi gibi olmayacaksın diyor ve onun kanatlarını kırarak bir kaya yaratıyor ve o kayanın üstüne oturtuyor Erlik'i. Artık Erlik kayanın üzerinde ve uçamayan bir varlık durumunda, tabii onun da canı çok sıkılıyor. Ülgen'in de bir süre sonra tamam Erlik'i cezalandırdı ama yine yalnız kaldı. Onun da canı sıkılmaya başlıyor ve su artık yeterli gelmemeye başlayınca diyor ki o zaman bir de toprak yaratayım. Erlik'e diyor ki suya dalacaksın, oradan bana balçık getireceksin. Tamam diyor Erlik. Erlik suya dalıyor, balçığı getiriyor. Ülgen balçığı suyun üzerine serpiyor ve genişle diyor. Ve bir sürü toprak kara parçası oluşuyor. Sonra bu kara parçasını yeterli bulmuyor Ülgen ve tekrar git diyor Erlik'e. Erlik bu sefer uyanıklık yapmak istiyor. Yani sadece Ülgen için değil kendim için de toprak alayım diyor ve kendi için aldığı toprağı ağzına saklıyor. Doyumsuzluk. Karaya çıkıyor. Yani Ülgen'in yanına çıkıyor. Ülgen'e verdiği toprak Ülgen tekrar savuruyor ve tekrar genişle diye emrediyor. O genişle deyince Erlik'in ağzındaki toprak da genişlemeye başlıyor. Genişliyor, genişliyor, genişliyor. Erlik patlayacak duruma geliyor ve Ülgen bunu fark edince tükür diyor. Tükür. Tükürünce de onun tükrüğüyle dağlar ve ovalar oluşmuş oluyor. Ama bu bir ihanet aynı zamanda. İkinci defa ihanet etmiş oluyor Erlik Ülgen'e. Ve diyor ki sen artık bundan sonra şeytansın diyor. Sen kötülüğün timsalisin, ben iyiliğin timsaliyim. Bana benzeyenler pak ve iyi olacaklar, sürekli aydınlıkta yaşayacaklar. Sana benzeyenler hep karanlıkta yaşayacaklar ve hep kötü yaşayacaklar. Burada da biraz Zerdüşt inancına benzer bir nitelik görmekteyiz. Daha sonraki efsanelerde Zerdüşt efsanesini de anlatacağım sizlere.
Neyse, yine aradan epey bir zaman geçiyor ve Tanrı Kuday bu arada diyor ki ya çok sıkıcı bu etraf yine. Bunlarda hiç hareket yok, action yok hayatta. Sonra birden o toprakların üzerinde kuru bir ağaç görüyorlar. Kuday Ülgen'e diyor ki bu ağacı bir yeşillendir, çok çirkin böyle. Bu ne böyle ya diyor. Ve Ülgen emir veriyor. 9 dalı olsun bu ağacın diyor. Ve ağaç yeşeriyor. 9 dallı bir şekilde ağaç yeşeriyor. Tabii canı sıkıldığı için şeyden de yine hani yalnızlıktan falan. Bu 9 ağaçtan aynı zamanda onların dibindeki köklerden de 9 insan sureti yaratıyor. Şurada bir parantez açmak istiyorum. Normalde tek tanrılı dinlerde de başka birçok dini inançta da insanın topraktan yaratıldığı miti vardır. Ama eski Türklerde bu biraz ağaç ve toprak karışımı bir yaratılış öyküsü olarak karşımıza çıkar. İlginç bir özelliktir bu açıdan baktığımızda. İnsan suretleri yaratılıyor ama ruhları yok. Ruh içinde hem eril enerjiye hem dişil enerjiye ihtiyaç var. Eril enerji Ülgen'in kendisinde var zaten. Eril enerjiyi ruhlara üflüyor. Ama dişil enerji bir erlikte var, yani şeytanda, cinsiyetçilik. Bir de Tanrı Kuday zaten her şeyin en üstünde olduğu için onda var. Erlikteki kötü enerjinin insanlara geçmesini istemediği için Ülgen bu ürettiği 9 insan suretinin başına bir köpek bırakıyor ve kendisi Tanrı Kuday'dan dişil enerji almaya gidiyor. Bu arada durumu gözlemleyen Erlik köpek yalnız kalınca hemen onun yanına geliyor ve köpeğe diyor ki bak senin bir kürkün yok. O dönemde köpekler kürksüz hayvanlar imiş efsaneye göre. Senin bir kürkün yok. Eğer bana ne olduğunu anlatırsan ve benim istediğimi yapmama izin verirsen bundan sonra sana hiçbir şekilde yırtılmayan, kesilmeyen, üşütmeyen bir kürk hediye edeceğim ve yine aynı zamanda da bitmeyecek bir yiyecek sahibi olacaksın diyor. Köpek buna aldanıyor ve Erlik'i serbest bırakıyor ve Erlik o insanlara dişil enerjisinden üflüyor ve insanlar canlanıyorlar. Şimdi buradan baktığımızda ne oluyor? İnsanlarda hem iyiliğin hem de kötülüğün bir arada var olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bu insanların iyiliği ya da kötülüğü tercih etmesi kendi bireysel seçimi olarak görülüyor. Yani kaderinizi kendiniz çizebileceğiniz şeklinde bir yaklaşımın ne olduğunu bu Türk efsanesinde karşımıza çıktığını görmekteyiz. Neyse, bu arada elinde dişil enerjiyle Ülgen geliyor ama olan olmuş. Köpeğe diyor nasıl yaparsın bunu? Köpek diyor ama artık benim bir kürküm var. Bir de diyor yiyeceğim var. Bunun üzerine köpeği cezalandırıyor ve diyor ki sen bundan sonra insanların kölesi olacaksın. İnsanların kapısına bağlanacaksın. Sana kötü davranacaklar ve sen onların artıklarından besleneceksin. Belki de sadakat kavramı, hani köpeklerin çok sadık olduğu kavramı da oradan çıkmakta ya da bu şekilde açıklanmış bu mitolojiye göre. Sonra ama elinde hala bir dişil enerji var. Ne yapayım ben bunu, ne yapayım, ne yapayım bu dişil enerjiyi diyor. Ardıç ağacı gibi iğne yapraklı bitkiler, ağaçların köküne gömüyor o dişil enerjiyi. Ve bu tip iğne yapraklı bitkiler biliyorsunuz yaz kış yapraklarını dökmüyorlar. Yani her daim kadınlar gibi canlı ve hayat dolu olarak karşımıza çıkıyorlar. Güzel değil mi? Ben bu efsaneleri gerçekten çok keyifle okuyorum ve keyifle anlatıyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bir sonraki sıfırlı rakamda başka bir kültürün efsanesiyle sizlerle birlikte olacağım. Bu arada vicdan ve adaleti unutmuyoruz. Hepinize iyi ve güzel günler.